Ağlamaya sızlamaya dermanım mı var? Yandım Allah yandım, yandırma beni. Seviyorum diyerek kandırma beni. Derin uykulardan kaldırma beni. Seviyorum diyerek kandırma beni. Seviyorum diyerek kandırma beni. Sağ olun, sağ olun, sağ olun. Arkadaşlar elinize sağlık, sağ olun.
Oğlum ne lan bu Noel Baba'nın kahvesi gibi olmuş. Oraya sirk çadırı kurmuşsunuz. Bütün yollar mollar kapalı. Burada böyle bir eğlence meğlence. Hayırdır ya?
Ya senin haberin yok mu? Sayın Muhtar Bey yılbaşı balosu için çadırı kurdurup duruyor.
Evet, balo için hazırlık yapıyoruz. Bu da provası. Köyde sesi güzel olan herkes şarkı söyleyecek yılbaşı gecesi.
Ana, vallahi mi ya? Ben de söyleyeyim o zaman ya şarkı.
Oğlum sesi güzel olan dedik lan.
Lan oğlum ben orada evinde şarkıcıydım Niyazi ya. Şarkı söylüyordum ben orada evinde.
Lan enişte yeminle biz şimdi sizin sesin gargı sesi gibidir lan.
Allah Allah ya. Tamam lan söyleyeyim o zaman şimdi. Burada hemen söyleyeyim.
Tamam canım, hadi söyle sen de bir tane söylesin.
Yok ya, ne gereği var?
Söyle bir tane lan. Ama bir ufak prova alsak arkadaşlarla öyle şey olmasın yani.
Lan arkadaş bu zaten provaya.
Ya oğlum tamam da bir ses pazarlığı yapak yine biz. Kendi aramızda bir yapak hemen bak hemen. 5 dakikada hadi hadi.
Az solist bere sanki ya.
Hadi hadi geliyorum bak.
Abi muhtar etti ya.
Gel arkadaşlar gelin siz arkadaşlar.
Ya bu nereden çıktı hindi ya?
Aman boş ver Niyazi söylesin dinleyelim işte. Bak hem met etti kendini, İmrendi herhalde. Belki bilmediğimiz bir cevher vardır ha.
İyi öyle olsun madem. Pek sanmıyorum ama seni de kırmamış olan bari.
Ve arkadaşlar karşınızda Asolist Bünyamin Galas.
Çekmediğim dertler çile kalmadı. Feryatsız gündüzüm gecem olmadı. Çekmediğim dertler çile kalmadı. Feryatsız gündüzüm gecem olmadı. Ağlamadık sokak köşe kalmadı.
Yalnızım dostlarım, yalnızım yalnız. Ağlamadık sokak, köşe kalmadı. Yalnızım dostlarım, yalnızım yalnız. 1, 2, 3, 4! O eski halimden eser yok şimdi. Izdırap içinde yorgunum şimdi. O eski halimden eser yok şimdi. Izdırap içinde yorgunum şimdi. Tutun kollarımdan düşerim şimdi. Yalnızım dostlarım, yalnızım yalnız. Tutun kollarımdan düşerim şimdi. Yalnızım dostlarım, yalnızım yalnız. Tutun kollarımdan düşerim şimdi. Yalnızım dostlarım, yalnızım yalnız.
Çok iyi ama. İşte vallahi çok pis söyledin ya.
Oğlum o değil gerizekalı sanatçılar pis yapar ya o pisi diyorum hani bir daha bir daha diye alkışlarlar ya.
Hadi pis Bünyamin bir daha et, bir daha hadi lan.
Bir daha.
Bir daha. İşte bir daha.
Bir daha.
İyi hadi o zaman hadi.
Bir daha.
1, 2, 3, 4. O eski halimden eser yok şimdi. Izdırap içinde yorgunum şimdi. O eski halimden eser yok şimdi. Izdırap içinde yorgunum şimdi. Tutun kollarımdan düşerim şimdi. Yalnızım dostlarım, yalnızım yalnız. Tutun kollarımdan düşerim şimdi. Yalnızım dostlarım, yalnızım yalnız.
Bravo Bünyamin. Bravo. Yalnız değil lan Bünyamin. Bünyamin, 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 Bünyamin.
Sağ ol, sağ ol.
Artık üşümüyorsun değil mi?
Hayır.
İyi. Yarına da az zaman kaldı.
Niye? Ne yapacaksın ki?
Yılbaşı hediyesi yapacağım.
Ha. Kime?
Sultan Ana'ya.
Babaanneme. Aa, babaanne mi çıktı sana?
Yani o çıktı.
Peki ne yapmayı düşünüyorsun? Yani tahta oyuncak falan mı yapacaksın?
Yok Gül, ne tahta oyuncağı. Baston yapacağım. Ama öncesinde uygun ağaç bulmam lazım tabii.
Ya çok iyi akıl etmişsin.
Buradan çıkar herhalde bir şeyler.
Cemal, şu en sağdaki nasıl?
Ha? Hangisi?
Şu evet, en sağdaki.
Bu mu?
Aha.
Vallahi iyi. Güzel. İyi seçim. Ne oldu?
Hiç. Seni çalışırken izlemek hoşuma gidiyor.
Ama öyle izlemek de bitmiyor işte. Yardım et bana. Sanırım bu yeterli.
Vallahi enişte helalim var. Şaşırttın bize.
Sağ olun, teşekkürler. Ben aslında size başka sürpriz yapmaya geldim de.
Neymiş lan o sürpriz?
Ya yılbaşında piyango düzenliyorum.
Aa, bak biz bunu unuttuk Niyazi.
Güzel.
Ve piyangoyu da ekleyelim programa, çok güzel olur.
Piyango mu? Nereden çıktı lan o? Yok da öyle bir şey hindi.
Oğlum işte yılbaşı piyangosu ya. Böyle 200 TL veren katılacak yani.
Tamam. Peki ödül ne olacak?
Nihal Hanımcığım ödül, küçük ödül iki tane küçük altın. Büyük ödül de şey. <laughs> Hazır mısınız? <laughs> Benim ateş parçam. Neyse. Kemal, defteri kalemi çıkar oğlum. İsteyenlerin paralarını al, isimlerini deftere yaz. Hadi bakalım.
Abi işte.
Başlayalım hadi.
Ben 10 tane alırım lan.
Kaç?
10 tane.
Lan Bünyamin, 10 tane beni versen oradan, 10 tane de beni ver.
Yalnız Osman emmi 10 tane 2000 lira ediyor ha.
Lan Bünyamin, 2000 lira ettiğini bilip dururuz. 2000 lira verdiğin zaman 10 tane de şansım olduğunu da bilip dururuz arkadaş.
Oo.
<laughs>
Kurnaz. Doğru diyorsun vallahi haklısın ya. Yalnız var ya esnafın hali nasıl hemen belli etti kendini ya. <laughs> Yaz lan yaz lan.
Sağ ol, sağ ol Bünyamin, sağ ol.
Sen de sağ ol, sağ ol.
Bünyamin, ben de alacağım bir tane. 200 lira değil mi?
Nihal Hanım aşk olsun ya, sizden para mı alacağız yani lütfen rica ederim. Siz zaten organizasyonun başındasınız, o kadar çok yoruluyorsunuz ki şey yapmayın, hem de size bir kıyak yapak. <laughs> 34 numara yaz oğlum şey. Oğlum sana ne yaz, 34'ü yazın İstanbul plakası olarak. <laughs>
Tamam, tamam. Teşekkür ederim.
Ne demek, ne demek, başım üstüne.
Niyazi biz de bunu duyuralım bütün köy halkına. Ha?
4 numaraya da şey yazacağım. Mansur ve ekibini yazacağım değil mi?
Enişte. Heh. 19.320.
19.320 ne lan?
19 ya ben buna gelirken problem sorduydum. Onu çözdün mü lan? Aferin, aferin, aferin. Hadi yaz. Yaz onu şimdi. Problemin sırası değil şu anda.
Yazdım. Numara.
Tamam.
Niyazi, niye sen almıyorsun? Sen de al.
Yok yok ben almayayım. Ne gerek var hindi ya? Çekiliş mekiliş hiç öyle bir şey istemiyorum.
Hadi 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 sen de al. Şansını denemiş olursun. Ama bu yılbaşının tadı tuzu piyangosuz olur mu?
He, öyle mi diyorsunuz?
Evet.
Neyse arkadaşlar, evet paralar toplanıyor. Evet devam ediyoruz. Haydi bakalım.
İyi madem iyi. Lan bana de ver bir tane. Ve yalnız benimki Moğolu plakası olsun, 48 olsun ha bakalım.
Yaz Niyazi'ye şeyi 48'i yaz.
Gel lan bana da 10'dan başla. 10, 12, ha birer atlayacaksın.
Tamam.
10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28. 28'i yaz lan.
Tamam.
Bünyamin, tek numaralarını benden başla. 11, 13, 15, 17 devam et, arayı sıkıştırıver.
Tamam ya Osman emmi ya hepsini sayıyorsun. 29'a kadar aralar sende merak etme. Ateşle de.
Paralar da gıcır.
Şöyle ben de sana 200 lira verem enişte. Beni de 3 numarayı yaz. Biliyorsunuz benim bağlamamın 3 teli var.
Gel bak bakayım, sen oraya benim uğurlu rakamı yazdı bir göreyim bakayım ben.
Yaz oraya uğurlu rakamın ne lan?
99.
99.
Hey lan, bana de 100'ü ver bakayım.
He.
100, 200. Tam kendine layık numara 100. <laughs> Sanki 100 numaralık adam ya.
Sıdık konuşuyordu, sen almıyor musun lan?
İyi lan. Bana de şey yaz. Bir numara yaz.
Number one Sıdık ya. <laughs> Yaz number one'a yaz Sıdık. İyi hadi var maşallah.
Ay. İyi misin?
İyiyim, iyiyim.
Gel bakayım, gel gel gel. Bir şey var mı? Ya özür dilerim ya. Gel bakayım, gel. Dur hadi. Yok bir şey değil mi?
Yok yok. Otur tamam.
<laughs> Bitti enişte. Gayfede bilet alımları tamam.
Evet arkadaşlar hepinize bol şans diliyorum. Hadi bakalım. <laughs>
Hadi.
İnşallah.
Hayırlısı olsun.
Ay, artık ben kalkayım Niyazi Bey. Evde de işlerim var hem onları da halledeyim. Ha bu arada yarın şu program akışını iyice bir yazalım. Gül'le Cemal'e verelim, onlar da iyice bir çalışsınlar değil mi?
Olur olur, nasıl isterseniz.
Tamam.
Buyurun ben geçiriverem sizi.
Hayır.
Arkadaşlar ben de kalkayım artık. Hem de şeye Sultan Ana'ya bir uğramam lazım. Nihal Hanım ben de o tarafa gidiyorum. Siz de o tarafa, ben bırakırım yani şey yaparım.
Aa iyi olur, ne tesadüf, tamam. Hadi iyi günler, iyi günler.
Hadi iyi günler. Rica ederim.
Hayırdır? Ne işin var senin babaannemle?
Ya yok ya öyle bahane uydurdum öyle. Yoksa ne işim olur benim Sultan Ana'yla? Hani yarın ateş parçam böyle el değiştirebilir. Son bir kez seninle bir gezelim dedim yani. <laughs> Bir yerlere kaçalım mı?
Aa yok Bünyamin, gerçekten işim var benim evde. Gitmem lazım.
İyi o zaman tamam eve gidelim de. Bari yavaş gideyim de yol uzasın.
<laughs> Ya sen ne kadar iyi bir insansın. Piyango için arabanı bile verdin, inanamadım.
Eyvallah öyle oldu ya. Artık başka bir modelden şey yapacağım böyle modif çalışmaları yaparım üstünde. Zaten benim ateş parçasında modifte son noktaya geldim artık. Şey yaptım yani yoruldum. Yani modif bende çok büyük hastalık yani.
<laughs> Bu arada sesin de çok güzel. Gerçek bir yeteneksin ha.
Sağ ol, teşekkürler. Yeteneğiz, yeteneğiz de işte kıymetimi bilmediler.
Kim bilememiş senin kıymetini bakayım.
Kim bilecek? Ya kim olacak? Nurten. Hayret bir şey ya. Babası şarkıcıya kız vermezmiş. Biz de tabii şey yaptık, müziği bıraktık. Gençlik zamanları tabii, genç idik. Kafamızda kavak yelleri, aşk mekşidirken böyle sonunu göremedik işte. Ama bir abim dedi de bana, Bünyamin dedi, bak dedi, evlendikten sonra geçer dedi. Hanımınla bir süre sonra arkadaş gibi olursun dedi. Bu müziği sakın yani işini sakın bırakma dedi. Onu da dinlemedik. Onun da dediği çıktı yani. Şimdi aşk da bitti. Biz de böyle bünyoşluğumuzla kala kaldık.
Ah, doğru söylüyorsun. Bende de aynı oldu zamanında. Aşk bitti bir süre sonra. Ya biliyor musun ben o kadar imreniyorum ki böyle evli olup da hala aşık kalabilenlere, böyle gözlerinin içlerine aşkla bakan çiftlere. Çok imreniyorum.
Vallahi ne kadar ortak noktamız var ya. Gerçi sen kurtulmuşsun, rahat etmişsin. Keşke ben de kurtulaydım.
Ama sen keşke yine de bırakmasaydın müziği. Şimdi bir yerlerde olabilirdin.
Yok ya, yerimde memnunum ya. Hem başka bir yerlerde olsaydım seni tanıyamayacaktım yani. <laughs>
<laughs> Sen de benim gibi bakıyorsun pozitif. Pozitif düşünce, pozitif evren falan.
Tabii canım, pozitif evren falan, pozitif düşünceler falan hep benim işim. Ben çok iyi anlarım o işlerden. Yalnız var ya, her yanımız, her şeyimiz ortak diyorum, inanmıyorum bana ya.
İnanıyorum canım, niye inanmayayım? Ama ben yine de şu müzik işini bırakmana üzüldüm doğrusu.
Allah Allah, üzülme ya. Sen ne zaman istersen ben sana söylerim şarkı.
Hakikaten söylesene bir tane şimdi giderken.
Vallahi mi ya? Sana kimse benzemez, senin halin bir başka. İnan ki şu kalbimde senin yerin bambaşka.
Oo, Selami Şahin. Ay çok severim Selami Şahin'i.
Tabii canım, düşünsene Selami Şahin olmadığını. Fantazi müziği diye bir şey olmazdı yani memlekette ya. Selami Şahin fantezi müziğin mihenk taşı vallahi.
Öyle. <laughs>
İyisi. Bekle bekle.
Ne oldu?
Gel ya gel, sürpriz. Evet gel. Burada söyleyeceğim.
<laughs> Allah iyi.
Sana kimse benzemez, senin halin bir başka. İnan ki şu kalbimde senin yerin bambaşka. Sana kimse benzemez, senin halin bir başka. İnan ki şu kalbimde senin yerin bambaşka. Sen bende ben gibisin, sen bir heves değilsin. Şu kalbime girersen kendini göreceksin. Burası çıkış. Sen bedenimde canımsın, sen damarımda kanımsın, sen Tanrı'dan sonra inan tapılacak kadınsın, tapılacak kadınsın. Sen bedenimde Sen damarımda kanımsın. Sen Tanrı'dan sonra inan tapılacak kadınsın. Tapılacak kadınsın. Gel ya. Hafif dansı vardır bunun. Böyle bak. Dön şöyle. Bak ben de çok iyi oynarım ya.